Kaplama ayarları. Kaplama ayarları için global özelliklere giriyoruz. Buradan nereye kaplama yapılacaksa kapak, gövde şeklinde seçtikten sonra kaplamaya giriyoruz. Kaplamada mattan high gloss'a kadar tüm parlaklıkları verebiliriz. Veya metal yapabiliriz nesneyi, malzemeyi veya cama çevirebiliriz. Burada şeffaflık sıfır olursa hiç şeffaf olmaz. Eğer şeffaf yapmak istiyorsak genelde sıfır nokta doksan sekiz değerini o kısma uygulamamız gerekir. Bunları şimdilik önemsemeyin. Bildiğiniz gibi globalden tüm dolaplara ayar yapılıyordu. Eğer tek bir dolaba kaplama ayarı yapılacaksa dolabı seçip özelliklerine gireriz. Buradan kaplamasına girebiliriz.